Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni dillere. Ne senle ne de sensiz söz geçiyor bu yüreğe. Yar beni, cano beni, sakla beni hep seninle. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Bu gece daha sensiz, daha da sensiz geçiyor. Bu can bu tenime daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu bekliyor. Gelmediğin gün için bu can daha da ölüyor. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam.